Evet anneciğim, başlattım. Al tutacağım.
Merhabalar sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Her şey yolundadır canlar. Allah'ım herkese iyilikler, sağlıklar versin. Kimsenin güler yüzünü soldurmasın inşallah. Bu arada bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun. Hayırlı, huzurlu, mutlu cumalarımız olsun inşallah. Allah'ım bütün gizli saklı dualarımızı kabul etsin.
Amin.
<laughs> Medine'de dışarıdan amin diyor. Biz sabahleyin erkenden kalktık arkadaşlar, yine her zamanki gibi. Hafta içi oldum arkadaşlar, erken kalkıyor. Hafta sonunda da geç kalkıyor. Çocuklar hafta içinde okula gidiyorlar ya. Bir taraftan da Melisa'ya bakıyorum arkadaşlar. Şu an saat 1'e doğru geliyor. Melisa öğlen yemeğine gelecekti. Gelmedi. Düdüklümüzde yaprak sarması var, onu koydum. Çorba var, onu ısıttım. Mutfakta gerçi o yaprak sarması yemeyeceğim anne dedi. Çorba var, onu içsin o zaman. Ben de dolabımda şöyle tepsi hamuru çıkardım arkadaşlar. Tepsi hamuru diyorum. Tepsi çıkardım şöyle. Onu yağlayacağım. Sobamın üzerinde bir yağ ısıttım. Ben önceden ısıtmadan dökerdim arkadaşlar. Şimdi ısıtarak dokuyorum. Sizler de eğer yaptıysanız yağı biraz ısıtın, öyle dökebilirsiniz. Sabahleyin servise yine yetişemedik arkadaşlar. Ayhan Paşa'yı servise yetiştiremedim. Vallahi bir dakikalık arayla servis koydu gitti. Bir sinirlendim sabahleyin, bir sinirlendim. Nasıl? Bir de acayip soğudu arkadaşlar. Bir görseniz etrafta bir köpek vardı arkadaşlar. Ben diyeyim 15, siz deyin 20, hatta çektiydim videosunu. Biraz sonra bu videonun arkasında o çektiğim videoyu da eklerim inşallah. Bu tarafa doğru gelemedim artık. Ayhan'ı okula götürdüm, gittim. Ta okula bıraktım. Bir arkadaş denk geldi artık. Motorundan yanıma durdu. Motora bindik gittik. Ayhan'ı götürdüm. Sağ olsun o evine gitti. Ben de yürüyerek geri eve geldim. Geri yukarıdan var ya bu tarafa gelemedim arkadaşlar. Bir köpek birikmiş, bir köpek birikmiş nasıl?
Çağırsaydın ben seni almaya gelirdim.
Yataktan kalktım da almaya gelmen kaldı. Ondan sonra orada bir yaşlı amca geçiyormuş. Vallahi amcayı çağırdım. O da orada bakkal var. Ekmek almaya gidiyormuş. Amca dedim, köpeklerden geçemedim, beni bir geçir dedim. Sağ olsun, Allah razı olsun. O da kendi köpeklerden geçirdi beni. Ya da ise bekleyip duracaktım orada. Şöyle bir taraftan sohbet edelim arkadaşlar. Bir taraftan da tepsimi yağlayayım canlar. Dolabımdan çıkardım ben bunu.
Artık geldim sobanın kovasını falan değiştirdim. Sobayı yaktım. Bu arada saat 10 oldu. Medine'yi çağırdım. Medine de kalktı, bir kahvaltı hazırladı. Biraz sonra bizim Hacer geline gideceğiz arkadaşlar. Evimizi, barkımızı tertemiz gördük. Halım da kurumuş bu arada arkadaşlar. Halıyı sereceğim. Tertemiz sildim, süpürdüm arayı. Teslime yengeyi bekliyorum. Beraberce Hacer geline gideceğiz canlar. Anlaştıydık. Birkaç gün önce gidelim gidelim diyor. Onda gelen giden oluyor. Bir türlü gelip gidemiyor değerli takipçilerim. Şöyle bunu güzelce yağlayayım. Bunun tarifini isteyen çok oldu arkadaşlar. Yorumlara o zaman dönemediydim. Ama benim önceki yaptığım tepsi tariflerinde de var. O da aynı, bu da aynı. Evet, ben bunu şuraya bırakayım. Ayhan'ımın tavasıyla azıcık da yağ ısıttım. Bunu da şöyle şuraya sürüyorum. Çektim, çektim, pistim. Bu arada sabahki çayımız var arkadaşlar. Şöyle ısınıyor. Bakayım bir altı kaynarsa şey yapacağım, kahve yapacağım. Bu kız niye gelmedi ya Medine? Sen parayı verdin mi Medine Melisa'ya? Ha. O zaman bir şeye gitti, bakkala gitti. Tepsi hamurumuzun içinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir paket sana yağ. Ondan sonra bir bardak da sıvı yağ katabilirsiniz. 2-3 yumurta, ondan sonra cığıma tahin, yoğurt. Ama bazıları sütüyle yapıyor arkadaşlar. Yoğurt da süt de fark etmez zaten, ikisi de aynı. Yani kek malzemelerine kattığınızı buna da katıyorsunuz. Tek farkı ister tahin katabilirsiniz, ister katmayabilirsiniz. Onu güzelce yoğuruyorsunuz. Ondan sonra oklavayla açıp büzüyorsunuz canlar. Gerçekten tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Böyle çokça yapabilirsiniz. Dolaba atabilirsiniz benim gibi. Ondan sonra da misafir gelince hazırlayıp fırına atabilirsiniz canlar. Evimizin bakımımızın işlerini gördük arkadaşlar. Üzerimizi değiştirdik. Bir makinede çamaşırım vardı. Çamaşırımı falan makineden çıkardım, serdim. Halılarımın kuruması iyi oldu arkadaşlar. Ayağımızın altı şeyiydi, boşudu. Onu biraz sonra sereyim ben. Bizim de tepsi hamurumuz pişe dursun. Ben de şu tavayı bir götüreyim. Sobayı açtım. İçerisi acayip ısındı arkadaşlar. Sizlere şöyle dışarıya bir çekeyim. Biraz sonra antreye halımızı serelim. Dün hava acayip güzeldi arkadaşlar. Güneşliydi. Halım da kurudu. Çok şükür yağmur yaş yağmadan.
Aklımda bir taraftan Melisa'da kaldı. Şöyle bir bakayım. Hemen de yanmaya gelmiş bakın hele. Bakmasam hemen şurası tutacak. Nar gibi de kızardı arkadaşlar. Tepsimiz biraz da şu taraf kırsın.
Olmadı değil mi?
Hayır. Güzel oldu.
Ne diyorsun anne, ne diyorsun, ne diyor?
Medine'm de şöyle kahve yapmış. Ben sana Nescafe yaptı dedim. Niye Türk kahvesi yaptın?
Biz kahveyi ben sevmem.
Ben de Türk kahvesini fazla sevmiyorum arkadaşlar. <laughs> Allah hiç güleceğim öldüm valla. Geldi ya. Uf. Mete şu kapıyı biraz aç yavrum. Evin içi fırın gibi oldu valla.
Üşüyorum, üşüyorum.
He. Oraya suyu dokmuşsun, ayağım ikiye ayrıldı vallahi. Düşeceğim, <laughs> düştüm orada bana.
Geçen de bana öyle oldu.
Arkadaşlar Melisa var ama Medine var ya şey kuğumu şeye götürmüş banyoya. Kuğum da bir dolu nasıl? Giderken fayansın üstüne su dokmuş. Allah'ım ben de şu ayağımdaki şeyle terliğine suya bastım. Ayaklarım ikiye ayrıldı. Yere düştüm. Öldüm zannettim. <laughs> Bir düştüm ama bir düştüm nasıl? Şu kapıyı biraz açayım ya. Vallahi büyük insanın düşmesi de farklı oluyor, değişik oluyor.
Ben görseydim gülerdim. Haccın gitti bir kere benim önüme gitti gitti düşüverdi güle güle yıkıldım yolda.
He.
Onun düşmesini az sonra göstereceğim.
<laughs> Kar yağdı, Hatice'yle de geldik Nur'a. <laughs> Bak hele şu ellerime cızık cızık cızıldı, görüyor musun?
Hani şuram çıtıldı.
Bizde durumlar böyle işte sevgili takipçilerim. Ana kız bir kahve keyfi yapalım. Gezmeye çıkacak. Bayağıdırdan belli de gezmeye ne çıkmıyor. Benim gözlerim niye açtı?
Çok güldük ya ondan. Kınalar da kapkara olmuş. Böyle olunca hiç sevmiyorum.
Niye?
İlk baştaki gibi duracak hep.
Kıpkırmızı. Senin şuranda terma çıkmış ama bak hele de. Bunu gösterdim terma diyorlar.
Hı.
Vallahi termaymış.
Kim diyor?
Medine'ye gerçekten çok nazar ediyorlar arkadaşlar vallahi. <clears throat> Yarın Medine'ye gittim, ne kadar şey edecek, üzüleceğim. Yarın sen gidince yalnız kalacağım evde. Gari şu tarafa gidip bazanın dönene kadar bakıp ağlayacağım. Odan boş kalacak.
Yani ben gitmeyeyim, Mustafa'yı buraya getirdim.
He. Ne diyor arkadaşlar, bakalım ben gitmem de Mustafa'yı buraya getirelim diye. Hayatın kanunu böyle işte arkadaşlar. Biz geldik ki mecbur onlar da gidecek. Sesini kız şunu ne diyor tut tut tut. Geliyorlar mıymış?
Hı. Evet. Anne senin ellerin üşüyor mu? Getiren eline?
Senin elin niye buz gibi?
Benim ellerim hiç ısınmıyor. Çok üşüyor.
Ben kalkayım arkadaşlar da şu kahvemi de içeyim. Şu aranın halısını bir sereyim. Teslim yenge de geliyormuş. Onlar gelmeden hazır olalım. <clears throat> Serelim de halıyı öyle gidelim. Bugün de vallahi hava nasıl güzel. Hey, günlük güneşlik. Öyle yapma ya.
Öyle yapma anne. Sen
Dur öyle yapma dur. <laughs>
Çekil anne çekil.
Dur bakayım Medine dur. Kız bırak.
Anne gel şuraya.
Ha, şu kapının şurasını kız. Gelin Teslim yenge şu halıyı sereyim de öyle gidelim. Hazırık hazırık kurumuş. Gelin yukarı çıkın isterseniz. Yürüyerek. Meriç asıl kızım asıl.
Ne kurumuş?
Havalar iyiydi de çabucak kurudu arkadaşlar yine.
Asıl anne asıl.
Şöyle ha ser ser.
Aman şey yoruldum. Motorda taktım ağzında kalmış. Bu yenge
Güzelce ne oldu arkadaşlar, tertemiz.
ben de 9. aya doğru yıkadıydım.
Halıyı mı?
Altını. Hı.
Ya bu benim beyaz ya, hiç çiğ götürmüyor Teslim yenge.
Baharın odaları yıkadım.
Ben her kış yıkarım.
De doğru yıkadım. İki defa yıkadım. Yine yaparım. Hemen ben açtım.
He. Suyu yine bırakmışlar, akıyor. Bak hele nasıl temiz akıyor.
Canın ister yazın piknik de yapar.
He, buralarda biz çay içerdik.
Yaparsa.
Şuralar var ya yazın yemyeşil olurdu.
Ha.
Yukarıdan çay demler gelirdi, kısırı, poğaçayı getirdik arkadaşlar. Şu ağaçların altında içerik. <sighs> Bu arada gelirken annemle karşılaştık arkadaşlar. Annem de dayımgile gidiyormuş.
Abimgile geldik biz canlar. Burada hep kar erimiş bari. He.
Hı hı, kuruyunca erir ya. Güneş vuruyor ya.
Almedi şunu nasıl ağırmış. Kolum durdu.
Koydun mu içeri?
Yavaş yavaş Teslim yenge de alıştı kameraya.
Alışır.
Ben utanırım vallahi.
Tekrardan merhabalar. <laughs> Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerim.
Tırmanı seneyi çek.
<laughs> Arkadaşlar biz evimizi barkımızı gördük, halımızı serdik. Hacı yengemgile geldik canlar. Manişalam da buradaymış, hastaymış, yazık yatıyormuş. Hastaneden gelmiş. Sağlık ocağına mı gitti Manişala?
Dişçiye gittiydim, dişçiye gittiydim.
Şunu gitmedin mi aslında?
Arkadaşlar dişimi de takmadım. Geri geldim, ondan sonra 2 gündür bu Aksaray'a gidip gidip geliyorum.
Aksaray'daki dişçiye.
Aksaray'a saldı bulaştı dişçi. Oraya gittim 2 gündür, ondan sonra olmaz dedi, geri geldim.
He.
3 ay sonra geri Bulaş'a gideceğim, bulaşta dişçi takacak.
Ha. O diş sızısı da kötü olur ya.
Ne bileyim, bir şey yiyemiyorum, bir şey içemiyorum.
Medine Hacer de kötü olur iyi.
Kötü ki vallahi nasıl kötü.
İçeride kısır yapıyorlar arkadaşlar. Çekirdek kavurduk. Mısır.
Buyurun gelin yiyelim arkadaşlar. Çekirdek var, mısır
Az olmasın bol olsun.
Gayrı ben alıştım ya.
var.
Gayrı ben hiç şey etmiyorum. İyice alıştık biz.
Kısır yapıyorlar.
<laughs>
Öyle değil mi? Aileden oldular da.
Aynen vallahi aynı sizler de benim ailem gibi oldunuz.
He.
4 senedir bu şeyin içindeyiz. Mecburen alışıyor insan.
Bayağı da olmuş.
He, 4 sene oldu. Hacı sana 3,5 sene oldu mu?
Ha, ben eskiden pek bakmıyordum.
Sana da mı 4 sene oldu?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz
İnternetimiz yoktu ya.
Ha.
evimize.
Daha bu yıl öğrendim.
Sefalar getirdiniz.
Sizin evde internet var mı?
Ben açalı 3 sene oldu.
Yeni bağlattık. Yazın bağlattık.
Bu yaz.
Hı hı.
Ha.
İyi oluyor hey internet evde.
He. İnterneti bağlayana kadar
He canım.
Vallahi.
haberim yoktu. Ayşe YouTube yaptığımda.
YouTube'da bana açsaydınız ben de evde konuşurdum.
Ev interneti bağlayınca
He.
Ne?
haberim oldu.
Zaten YouTube'undan olmaz ki, onu kim atacak, kim biçecek? Öyle video çekmeyle olmuyor işte.
Bu hiç durmadan her telefonu açacak, karşıya koyduracak, konuşup durur.
Onda bilemem işte.
Var ya saatlerce konuşur durur.
Aynen öyle.
Onda bilemem arkadaşlar. Ah bilsem ben de açtırırım da bilemem. Onu beceremem.
Koyalım. Teslim yenge yeşillik ne ektin ki bahçeye?
Aman bir sera yaptık, köpekler parçaladı. <laughs>
<laughs> Hacı bizim köpekler de bunlara gitmiş.
İki metrayı
He.
Vallahi.
yırttılar. Hep soğuk aldı.
Kız benim köpek vardı ya hani.
He.
Bunlara gitmiş, serasını Yırtmış.
Abo.
Vallahi.
Kaçasın oraya.
Geçen gelmiş diyor ki Ayşe diyor vallahi köpeklerin diyor hep seramı yırttı diyor.
Kayseri'den de naylon getirdim, o yırtık yere kapattım gitmiş, ertesi gün orayı da yeniden yırtmış.
Herhalde onun içinde bir şey var zannetti. Ondan tırnaklarıyla tırmaladı. <laughs> Vallahi.
Naylon ekledim, geri de yırtmış. İki hem alttaki yırtık o siyah hem üstünü yırtmış. Ondan sonra da geçen baktım içindekiler duruyor mu diye hep soğuk almış.
Soğuk alır mı da öyle?
Kere yeniden ekeceğim.
O alır doğru ya.
Kız bestirdim nasıl soğuk almış. O karı soğuğu aldı.
Hep soğuk alır onlar.
Yeniden ekeceğim.
Teslime onlar hep soğuk alır.
Yeniden ekeceğim. Geçen kar
Yeniden marul ek, maydanoz ek, ondan ek. Maydanoz ama seranınkini ektim ya yarı
Güzel gün baktıydım Ayşe olduğu gibi yatıyor.
Ya.
Soğuk almış.
Ama Emine yengenin hayatında vardı onlardan mı soğuk aldı karın altında?
He almış.
Ha. Ben de Sultan'a diyeceğim bir poşet yeşillik getirdi.
Almadıysa azıcık sirtek de ben pazardan aldım marul neydi?
Kışında yeşillik aranıyor vallahi.
Bestirmediyse eğer çadırın
Bahçe sürüne nerede bizim yeşillik bahçede vardı sürüdükten gelirler.
Ya benimkini soğuk almazdı.
Tam burasaydı bahçeye kolledik.
Köpek yırtmış orayı açmış orayı açmış.
Maşallah senin şeyin çoğu. Keşke onun üstüne şöyle bir naylon örtüverseydin.
Sürerken sürdü sürdü.
Niye sürdürdün sen evde maydanozu?
İsmail sürdü.
Şurayı bırak sürme dedim sürdü.
Köpek de yırtmış da.
Hadi başka köpek yırttıysa.
İki üç köpek geliyordu bunun köpeğin peşinde.
Benim köpek gidermiş bunların hayatta yatarmış.
Alıştı Mustafa'nın arkasına.
Mustafa'yla gelir <laughs> gidermiş.
Ayşe bizim bahçede yeşillik kim diyecek? Benim dişim yok yiyemiyorum.
He işte o sıralar.
Bazı Hacer macer geliyor yeşillik yiyor, kısır yaparsa yiyor.
Birkaç gün sonra yeniden
Yapmazsa yok. Bir güzel biz de gelin Ayşe'ye.
Size mi?
Vallahi gelin de oturalım teslime.
He.
Ayşe, Medine. Ondan gelin.
Nasip olursa gelir bir ara.
Gelin gelin vallahi gelin. Ben teslimeyi severim vallahi.
Teslime yenge iyi ki. Vallahi.
Vallahi severim ben teslimeyi.
Kısmını iyi canım.
Aynen öyle vallahi.
Ramazan'da
Kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş adamın. Ben vallahi Yani yüzlek ne demiyorum gerçekten öyle dört dörtlük insan.
Teslime de iyi, Ramazan'da iyi.
Damadım da iyi, Ramazan abi de iyi. Teslime yenge de iyi.
Hele Mustafa'm daha iyi.
Güleceğim dedim gözümden yaş geldi diyorum. Köpekler sırayı değil mi?
Medine Mustafa gelsin kız.
Olduğu gibi tereleri
Hepsini mi öyle yapmışlar?
Yok bir yerini yırttı orayı yapıştırdım. Tekrar bir daha yırtmış onda orada az bir açıklık var.
Medine.
Yırttım gibi.
Gel anahtarı da ben çığırayım Mustafa'yı.
Dur da biraz sonra gelsin hazırlasın da.
Ben yeniden yapacağım. Çeksin de. Çamur çektim de biraz.
İyi olur.
Orayı da
Mustafa'm iyi vallahi. Kim yok ya.
Evet arkadaşlar gelin çay içelim. Ben kilit aramaya geldim. Kilidi unuttum. Ya sonra
Aslında bu da bana dokunuyor biliyor musun? Kolesterol var ya.
Kilit nereden
Çift yemiyorum diş olmadığından çift yemiyorum.
Vallahi daha yaşımız kaç, başımız kaç arkadaşlar, çekirdek dokanıyor, mısır dokanıyor. Her şeyi dokanıyor. Ben de kolesterol olduğundan dokanıyor.
Sebze yiyemiyorum, mandalina yiyemiyorum, elma yiyemiyorum.
Niye şişman da değilsin kolesterol olacak?
Vallahi kilolu da değilim de doktor kolesterol diyor sınırda diyor.
Öyle değil ki. Daha kolesterolü da içinde mi kız?
Öyle diyor vallahi, dün öyle dedi, kan verdim. Kolesterol diyor sınırda diyor doktor.
Ağzında da yakın mı?
Hmm.
O zaman biraz yediğine şeyle dikkat edeceksin.
Yani dikkat et diyor, yediğine içtiğine diyor, bol bol yürüyüş yap diyor.
Sebzeli şeyler yiyeceksin.
He.
Yeşillik.
Bizim evde de hamur çeşidi çok oluyor. Hamuru yiyor, yiyor, kilo alıyor. <laughs>
Hamuru yiyorsunuz, yiyorsunuz, yapıyorsunuz.
Tersime yap, tepsiyi gibi yediriyorsun tersime ya.
Al.
Tepsiye yedirdi tersime yesin valla.
Ne olacağım ya?
Yedir vallahi tersime ne.
Ben de yerim de.
Gittin mi?
Yani kolesterol falan yok.
Geçen yaptık tepsi bizde.
Kanda hiçbir şey yok.
Tersime ne?
6-7 tepsi yaptık he.
Bana da kalsın, koku da kalsın. Şu iter mi? İter herhalde.
Taneye döktüm ya koynak olur, iyi olur.
Fazla yemiyorum ben. Hepsine bir dilim iki dilim.
İtmezse var canım.
Tatlının tek bir dilim yerim baklavanın yemem öyle.
Aynen ben de öyle. İnsanı hemen şey diyor ya, bulandırıyor.
Pastayı bir tepsiyi ben hoşlanıyorum.
5 paket aldım ondan.
Şöyle şey koynak oldu mu ya iyi olur.
Tayan kattık o gün biz.
İyi olur tane koynak olur.
Ne iyi olur.
Dayım nereye gidiyor? Ben bunu aşağıda çağıran kim ya?
Aşağıya.
Hep mi diyor? Çene çalıyor zaten. Evet.
Sesini duydum da dışarıdan geliyor diye dışarı baktım, dışarıda yokmuş. Bugün sıcak sularda azıcık sıcak su var. Karlar ne eridi ya gayrı havalar iyi gidiyor. Hele ki benim halı da kurudu da serdim.
Aşağı kışında mal yıkanır o.
Yarın benim lavabo dolmuş. Onlar da çeşmeyi açmış. Olan su halının üstüne akmış. Onu öyle öyle nasıl sereyim ben yaş yaş?
Aman. Serilmez serilmez.
Gayrı sobanın üstünde heye ısıttım.
Kokar.
Bir köpükledim, bir köpükledim.
Ben de
Ondan sonra serdim, 2 günde kurudu.
bizim halılarda yıkanacak da yıkamacıya vereceğim.
Şunu çalıştırayım mı?
Yazdan yıkamadınız mı?
Yeniden
Güzden yazdan.
Tamam.
yıkamış halılarım vardı, onları tertemiz serdim.
Çamaşır içine gitmezse şuradan kurular. Şunu alacaksa
Yeniden halı alacağım, salona bir de cama kenem. Ondan sonra onları kaldıracağım, yıkamacıya vereceğim geri.
Ondan
Aman benimki çok hangi birini yıkamayacağım.
Bardağı Işığını mı yakıyor şu?
Sobalar kalktı mı odaları toplar yıkarım.
Şunu iyi, bunu da böyle oluyor.
Antrenörde temizleydi.
Onları hep topla topla yıkamacıya yıkarsın.
Onlar da o tek yine yıkadım.
Şu kitle
Kendin niye yıkayacaksın,
İyi.
Sonra odanın bir gözü bir daha vardı.
canım yazık diye.
Onlar da yıkadım sonbaharda. İki defa makine vardı.
Ben onu yıkamacıya vereceğim da yıkamacı dedi ki abla makineyi kaldırdık dedi. Ben mecburen elimle yıkadım.
Şurada çok bulanık durun. Siz ışığın şeyi oraya gidiyor.
Balkona serdim.
Yıkarsın.
Benim balkon da büyük, kapının önü de büyük.
Küçük bir halı herhalde.
Çabucak da yıkanıyor
Hı?
Küçük halı mıydı?
balkona.
Yok kız, uzun aradaki halı.
Balkona serildi, ben hastaneye giderken orada.
He o işte.
Kendi kendime dedim bak hele bizim Ayşe halı yıkamış kışın dedim.
<laughs> Vallahi benim halı yıkamam yazın da bitmez, kışın da bitmez arkadaşlar.
Aman biz onlardan da yıkarız tertemiz.
Turşu var mı canım? Turşuyu neyim çıkaralım.
Bir de Teslim yenge hani yaş yaş serdin o kokar içeride. Benim içime sinmez öyle.
İçeride tohum var. Tertemiz yıkayacağım, kuruyacak, iyicene bir sereceğim.
He, aynen öyle.
Ben de hoşlanmam. Benim halılarım da böyle tertemiz olacak.
Acı acı mı bu biberlerin sizde?
Yıkaman olur mu? Senede iki üç defa halı yıkarım vallahi. Her sene yıkarım.
Yıkama yıkama, tolla topla Ramazan'la mıngıl çok.
Bu tuzumuz gitmez.
Halı diye bir yıkasın.
Götürür de ne bileyim evde ağır alıp da yıkarım.
Ne yapacaksın canına mı yazık geldi yıkayacaksın elinden. Koca dairelerin halılarını.
Kapının önünde hortum var. Kilitli de açık.
Bir koca daire aşağıda, bir koca daire yukarıda. Yarın Ramazan bir de aşağı yaptırır küçük oğluna.
Şey,
Para çok Ramazan'da.
Allah daha çok versin inşallah.
Hey Allah daha çok versin, kurban olduğum Allah şöyle teliz teliz vallahi.
Neyse bakalım bugün eve gidelim de.
Ramazan iyi.
Acaba öbür turşudan var mıydı ki ne diye?
Şundan doğrayayım mı ki? Üç tane Hacı.
Allah Cenab-ı Mevlam şöyle gönlüne göre ağzına gelinlerin de
Turşunun içine.
Küçük acı olmaz mı?
bir de.
Üç dört tane doğrayayım.
Medinem de iyi. Evde gelinin de iyi. Akşam da iyi. Vallahi sen de iyisin, ne yapacaksın?
Sen iyi oldun mu herkes iyi olur.
Vallahi sen iyi oldun, herkes iyi olur.
Allah isliye isliye misliye misliye nasıl da yazıyor iyi. Vallahi.
Mustafa'm iyi vallahi. Dün de ben şeyde gördü de bir güler. Pazarda. Böyle bir yükü verdi, geçti gitti.
Pek utangaç. Bir utanıyor nasıl?
Utanır.
<laughs> He.
İstanbul.
Utanır.
Daha yeni yeni alışıyor.
Utanır, utanır yazık.
Sen sorarsan cevaplar. O kadar o kadar gevezelik bir şey değil.
He. Aynen dört dörtlük insan vallahi.
Sait ne de öyle. Öyle çok vıcır vıcır konuşmaz.
Ağzında biliyor.
Sait de iyi yazık, Sait de iyi çocuk.
Berat da öyle konuşmak öyle.
Yani bakalım.
Çocuk olduğu halde.
Şimdi ağlıyor mu? Benim gözüm niye yanıyor ağlıyor da?
Sait de Muğla'ya gitti vallahi.
Ağlıyor da bilmiyorum ya bu
Ne zaman gitti?
Milat,
Dün mü gitti?
alacak ya. Tamam kaçta gelsin sen şey.
Milat'a gitti Muğla'ya dünüyor.
Çalışmıyor ama.
He.
Hacı şeye baktı mı tepsiye?
Çarpmaya.
Tepsiyi çıkardım ya.
Ha, iyi.
Ayşe görümcem bana sini getirmiş arkadaşlar. Pişirdik burada, çayla içeceğiz şimdi. Pişirmeden getirmiş abi diye evden.
Abla yaptım bir de pişireyim mi geleyim? Onda bir zahmet sen pişir yani.
Ne var sanki pişireydin.
Anca yapar arkadaşlar, erinmez, yorulmaz.
Baharatlarımızı şey
Elinden çıkan yenir, evinde oturulur, pişirdiği yemek yenir.
Ayşe'nin yaptığı tepsi de çok güzel olmuş.
Hepsi orada baharatlarımızı.
Ellerine sağlık diyecek nasıl güzel olmuş.
Afiyet olsun. Ben öyle kötü işten de hoşlanmam.
Benim Firdevs'in kızları hep temiz vallahi, hep.
Hiç hoşlanmaz. Çay değil. Burada iş yaptıktan bile koktu.
Hepsi temiz.
Karabiber şu, onda yok.
Anaları temiz ki anaları da tabii temiz olacak.
Acı mı şurada? Şurada da var yapmış.
Dur bakayım, sen ne arıyorsun bana söyle.
Kimyon mu şu?
Al.
Sağ ol.
Ben de kalkayım arkadaşlara da yardım edeyim.
Şöyle iyice olunca katılır.
İçini mi kavuruyorsun Medine?
Gelin arkadaşlar kısır yiyelim.
Biz de bayağıdırdan belli kısır yemiyor iyi.
Ayşe,
Var burada.
Ey.
gelecek burayı da görecek.
Var var ben alırım dursun. Dursun ya.
Onu şey bak hele. Kolileri al.
Şuraya otur gel şöyle sıkışalım da gel.
Yo yo otur işte sıkışmayalım.
Ha.
Ben çay dökeceğim ama burada. İyi burası bana.
Ayhan Paşam da okuldan geldi arkadaşlar. Medine ablası gitti aldı geldi. Şu an makarnasını yiyor. Beslenmeni yedin mi Ayhan Azat? Hepsini bitirdin mi?
Hı hı.
Aferin sana. Yapma Ayhan Azat, yapma paşam.
Valla.
Çayımızı çorbamızı içtik arkadaşlar. Kahvemizi meyvemizi yedik.
Aman valla buralarda hep uçmuş iyi.
Aynen. Buralar tarihi eser.
Abla şu adamı hatırlıyor musun?
Mediş ben gelirken bunu soruyordum işte.
Ne? Yok bu abi değil o.
Bu adam mı değil. Sen biliyorsun ya onu.
Bisikletini çalardık. <laughs> Kıymetine bisikletini çalar bir sürerdik.
Aynen. Akşam olmuş hemen iyi teslim yenge.
Saat 5'te oluyor.
Vallahi saat 5 arkadaşlar daha yeni kalktık. Evimize doğru gidiyor. Medine'ye gelirken soruyordum.
Zaten benim çıktığım geçti.
Medine sobayı kapattık mı açık mı kaldı ki diye. İnşallah kapatmışsıktır.
Ne?
Sobayı. Bir de soba kovası değiştiririk. Böyle kömür koydum mu arkadaşlar? Kapattım mı akşama kadar yanıyor.
Ben de hemen yakayım artık. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Artık.
Eve gidiyor, akşam oldu.
Aynen.
Şurada Cafer'in en iyi var.
Hacer'in orada oturduk.
Teslim yenge de yavaş yavaş kameraya alışıyor arkadaşlar. <laughs> Akşam olmuş anam.
Şunu yapan adam nasıl mantıklı düşünmüş bak hele.
Ne ya Melisa?
İşçiyi ta çatıya çıkarmış.
Aynen. Aynen ikinci kat gibi. Ne gelmiş? He ama kullanışlı oluyor onlar. İyi. Şuradan kestane alalım Medine.
Alayım dur da.
İndirim varmış.
Neyde indirim var?
Bizde canlı çiçek yok.
İndirimli hala hoş indirimli.
<laughs>
Yok getirmiş canlı şey.
Ne canlı mı?
Canlı çiçek gördüm de yokmuş.
Çaydanlıklar da nasıl güzel iyi.
Hı.
Anne. Anne.
Ey annem.
Oyun hamuru alalım. Benim oyun hamurlarım iyice sertleşti.
Nasıl setleşti?
Sertleşti, kurudu.
Biz evimize geldik arkadaşlar. Gelirken de şeye uğradık, markete uğradık.
Ne kaçın?
Kestane aldık arkadaşlar. Soba yanarken sobanın üzerine koyduk mu acayip güzel oluyor.
Şimdi gidince bakayım bir sobanın kovası geçtiyse soba kovası değiştireceğim.
Bizim bacak tutuyor.
Ondan sonra da karnımız zaten tok. Çocuklar da eğer açız derlerse bir şeyler hazırlarım. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı akşamlar.